Ne kadar dingin bir yer değil mi Türkmen Bey? Şehrin o bitmeyen keşmekeşinden sıyrılıp kendi içine dönüyor insan burada. Ama şu taşların sessizliğine bakınca aklım hep bizimkilere gidiyor. Onlar kralları için, imparatorlukları için can vermişler. Belki bir macera, belki bir maaş, belki de bir sömürge hırsı için gelmişler bu topraklara. Bizimkiler ise vatan bildikleri her karış toprak için, Allah rızası için can verdiler. Bizim şehitliklerimiz anıtlara sığmaz. Onların isimleri tarihin değil, milletin kalbinin en derinlerine yazılıdır.
Ne kadar doğru söylediniz Gökçe Hanım. Burası Haydarpaşa, İngiliz mezarlığı. Bir imparatorluğun hırslarının bu topraklarda nasıl son bulduğunun sessiz bir anıtı. Her bir taş, kibirle başlayan bir yolculuğun burada nasıl sükunetle gittiğinin ispatı. Bizim en büyük anıtımız ise taşta, mermerde değil, şu karşıda bütün haşmetiyle duran binanın ve ondan kalkan trenlerin hafızasındadır. Bizim anıtlarımız, anaların yüreğine gömdüğü, türkülere döktüğü o hüzünlü gururdadır.
Haydarpaşa. O bir gar değil, adeta bir milletin hafıza defteri. Her sayfasında bir veda değil, bir helalleşme ve vatan için çarpan bir yürek var. O görkemli saatinin altından geçen her gencin hikayesi, o merdivenlere sinen her gözyaşı. Şu mezar taşlarındaki genç İngiliz askerlerinin hikayelerini düşününce, aklıma hep bizim kınalı kuzularımız, bizim taze fidanlarımız geliyor. Onların gidişi başkaydı. Onlarınki bir vazifeydi, bir imandı, bir şerefli savunmaydı. Bir an bile tereddüt etmeden, vatan dendiğinde gerisini düşünmeden atıldıkları bir yolculuktu onlarınki.
Hem de ne savunma. Dedem anlatırdı. Babası, yani benim büyük dedem Hüseyin, Yemen'e gidenlerdenmiş. Daha bıyığı yeni terlemiş köyün en boylu boslu delikanlısı. Haydarpaşa'dan trene bindirmişler. Büyük ninem, rahmetli Fatma kadın, o anı anlatırken gözleri dolar ama başı dik dururdu. Giderken ardına bile bakmadı benim aslanım derdi. Nereye gittiğini biliyordu. Vazife kutsaldı. Vatanın bir ucundan öbür ucuna şerefiyle gitti. O günden sonra büyük ninem hep o hatırayla yaşadı. Her gün evlatlarının başını okşarken Yemen çöllerindeki Hüseyin'ine dua yolladı. Onun için vatan haritadaki bir çizgi değil, evladının ayak bastığı, uğruna can verdiği her bir kum tanesiydi.
Bu ne muazzam bir bakış açısı. Vatanı evladıyla bir görmek, işte bu yüzden o acı bir ağıttan çok bir destana dönüşüyor. İşte o ruh sonradan bütün bir milletin diline bir türkü olarak yerleşti. O meşhur Yemen türküsü.
Düşününce ne kadar derin anlamlıdır.
Kesinlikle. Halk o yüce makamı o kadar iyi bilir ki, o kadar derinden hisseder ki. Ah, o Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor acep nedendir. Bu bir isyan, bir sorgulama değildir Gökçe Hanım. Bu, orası öyle mübarek bir yerdir, şehadet öyle yüce bir makamdır ki, oraya giden artık geri dönmeyi istemez demenin en zarif, en dokunaklı ifadesidir. Gidenin gelmemesinin sebebi, ulaştığı mertebeden duyduğu huzurdur. O kara tren bir daha hiç geri getirmedi Hüseyin'ini. Çünkü o en yüksek mertebeye, şehadete ulaşmıştı. İşte o türkünün dizesi, kara tren gecikir, belki hiç gelmez var ya, bu bir sitem değil. Şehidin geri dönmeyeceğini bilmenin o hüzünlü ama gururlu kabulüdür. Bir fatihadır aslında her mırıldanış.
Ne kadar güzel izah ettiniz. Allah gani gani rahmet eylesin. İşte bizimle onların farkı bu Türkmen Bey. Bizim askerimiz savaşı bir şeref bilir. Geçenlerde yine eski mektuplardan birine denk geldim. Yedek Subay Mehmet Tevfik'in bin dokuz yüz on beşte ailesine gönderdiği son satırlar. O kadar etkilendim ki. Şöyle diyor: Canım kardeşim, eğer sana bir yanlışım olduysa affıma mazhar ol, ruhum huzur bulsun. Anneme babama selamlar. Duyduğum tek acı hizmetin eksik kalmış olması. Dualarınızı eksik etmeyin.
Allahu Ekber. Gökçe Hanım, bu nasıl bir ruh, bu nasıl bir iman? Duyduğu tek acı hizmetin eksik kalmış olmasıymış. Canını, kanını ortaya koymuş, şehadete yürüyor ama aklında hala daha fazla ne yapabilirdim düşüncesi var. Bu modern insanın aklının alacağı bir şey değil. Bu kendine adamanın, beni aşıp biz olmanın, devlete ebed müddet şuurunun en saf halidir. Birey o ebedi devletin ve o yüce davanın içinde bir hiçtir. Ama o davanın bir neferi olduğu için de en şerefli varlıktır. İşte bu ruh o zaferleri getiren ruhtur. İşte bu ruh İngiliz'in inadını kıran o çelikten iradedir.
Tam olarak öyle.
O mektup, o ruh sadece Mehmet Tevfik'e ait değil. O bütün bir ordunun, bütün bir milletin ortak vicdanıydı. Düşünüyorum da cephede onlar bu ruhla savaşırken geride kalanlar ne yapıyordu? O kadınlar, o analar, onlar da bambaşka bir cephede sabırla ve duayla savaşıyorlardı. İstanbul'da, Anadolu'nun her köyünde Hilal-i Ahmer için askerimize bir çorap, bir yelek örebilmek için gecesini gündüzüne katan kadınlar. Onların fedakarlığı da en az cephedeki kadar kutsal değil miydi?
Ne demezsiniz Gökçe Hanım? Cephe gerisi savaşın görünmez kahramanlarıyla doludur. O kadınlar ki bir yandan tarlayı eker, bir yandan evladını büyütür, bir yandan da gece kandil ışığında askerine çamaşır dikerdi. Elindeki son bulguru askere aş olsun diye orduya veren anaların hikayeleriyle büyüdük biz. Onların her biri vatan sağ olsun derken aslında vatanın kendisi oluyorlardı. Bu ruh olmadan savaş olur muydu hiç? Savaş sadece topla, tüfekle kazanılmaz ki. Asıl savaş o ruhu ayakta tutmakla, o imanı korumakla kazanılır. Cephedeki nefer, arkasında dua eden bir anası, kendisini bekleyen bir milleti olduğunu bildiği için o kadar güçlüydü.
Mümkün değil. O ruhun en gür sesle tecelli ettiği yerlerden biri de şüphesiz Kutül Amare olmalı. Oradaki direniş sadece askeri bir başarı değil, aynı zamanda o manevi gücün, o sebatın bir zaferidir.
Kesinlikle. Ve o ruhun en büyük zaferlerinden biri de hiç şüphesiz Kutül Amare'dir. O şanlı zaferde İngiliz ordusunu komutanlarıyla birlikte esir alan Halil Paşa'nın ordusuna hitabı vardır ki bugün bile her Türk'ün göğsünü kabartır. Arslanlar, bütün Osmanlılara şeref ve şan, İngilizlere kara meydan olan şu kızgın toprağın güneşli semasında şehitlerimizin ruhları sevinçle gülerek uçarken, ben de hepinizin pak alınlarından öperek cümlenizi tebrik ediyorum.
Ne büyük bir zafer, ne şanlı bir komutan ve o komutanın emrindeki o arslanlar. Hepsinin ruhu şad olsun. O Osmanlı sebatı diyor ya Halil Paşa, ne kadar manidar. Sebat, yani açlığa, susuzluğa, cephanesizliğe, sıcağa ve her türlü yokluğa rağmen imanıyla direnmek. Sadece fiziksel bir dayanıklılık değil bu, tamamen manevi bir direniş. İnsanın inancıyla, toprağına olan bağlılığıyla çelikleşmesidir sebat.
Amin. Ve o sebatın bir başka imtihanı da Sarıkamış. Allahu Ekber dağları.
Çocukluğumda mahallemizde Hafız amca vardı. Babası Sarıkamış gazisiymiş. Döndüğünde bir deri bir kemik kalmış ama ruhu dimdik ayaktaydı. Biz orada donmadık evlat derdi. Biz orada bembeyaz bir gelinlik giydik. Bir kurşun atmadan, düşman görmeden tekbirlerle yürüdük. Karın sesi olur mu derler. Olurmuş. O dağlarda sadece rüzgarın ve karın sesi değil, on binlerce neferin birlikte attığı kalbin sesi vardı. Önce bir arkadaşının mırıltısı kesilirdi. Dönüp baktığında tüfeğine yaslanmış, huzur içinde uykuya daldığını görürdün. Bilirdin ki o şehit olmuş. Peygambere komşu olmaya gitmiş. Biz ölüme değil, bembeyaz bir düğüne yürüdük orada.
Ne büyük bir iman, ne şerefli bir yürüyüş. Bu bir trajedi değil, bir destandır. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı, insanın sadece huşu içinde dinleyebileceği bir teslimiyet hikayesi. Her dinlediğimde tüylerim diken diken olur. Ve o teslimiyet sadece Sarıkamış'a has değildi. Her cephede, her neferde aynı ruh vardı. Balkan Harbi de öyle. Anneannem anlatırdı. Aileleri Selanik muhaciriymiş. Bir gecede bütün hayatlarını, evlerini, topraklarını, bahçelerindeki ağaçları, dedelerinin mezarlarını geride bırakıp bir trene doluşmuşlar. O trenlerdi bizi sadece ana vatana getirmedi, bize son kalemizi hatırlattı. O sivil acının yanında bir de cephedeki o inanılmaz ruh vardı Türkmen Bey.
Tam da öyle. Sivilin acısı askerin imanını biler. Askerin imanı da sivilin umudu olur. Birbirine kenetlenmiş bir milletin gücüdür bu.
Gümülcine'de bir Osmanlı çavuşu subayına şöyle yazmıştı. Düşmana esir olmaktansa cephaneyi havaya uçururum. Devletin namusu, milletin birikimi budur. İşte bu yürek, bu iman o acıların içinden yeni bir azim doğurdu. Bir daha gitmeyeceğiz, bu son vatandır demenin gücünü verdi.
O çavuşun sözleri aslında bir milletin karakterini özetliyor Gökçe Hanım. Teslimiyet ile esaret arasındaki o kalın çizgiyi. Bizim kültürümüzde esaret züldür. Çünkü iradenin yok olmasıdır. Teslimiyet ise en yüce irade olan Allah'ın iradesine boyun eğmektir. Bu yüzden o çavuş bedenen esir düşmektense ruhunu ve temsil ettiği devletin namusunu özgür bırakmayı, yani şehadeti tercih ediyor. İşte o ruh Trablusgarp çöllerinde de parlamıştı.
Evet, orası da apayrı bir destan. Bir avuç idealist subay devasa bir İtalyan ordusuna karşı akıl almaz bir cüret.
Cüretten öte bir inanç Gökçe Hanım. Oraya gidenler Mustafa Kemal, Enver Paşa, Fethi Bey gibi genç subaylar sadece bir askeri görev için gitmediler. Onlar vatan toprağının sahipsiz olmadığını göstermek için gittiler.
Orada sayıları azdı, cephaneleri kısıtlıydı ama en büyük silahları yanlarındaydı. Yerli halkın, Senûsî kardeşlerimizin imanı. Çevredeki bütün zorluklara rağmen oradaki komutanlardan Muhyiddin Hasan Bey'in kaleminden şu sözleri duymak gerekir. İtalyanları korkak buyurduk ama asıl cesaret yerli halkındı. O milletle birlikte Senûsî milislerin direnişi litreyle değil, imanla ölçülen bir vatan savunmasıydı. İşte bütün bu tecrübeler Anadolu'nun kalbinde milli mücadelede birleşecekti.
Kesinlikle. Her bir kayıp, her bir zafer, her bir acı aslında o büyük dirilişin bir mayası oldu. O kara trenler sadece asker taşımadı. Aynı zamanda tecrübeyi, acıyı, intikam yeminini değil ama bir daha asla azmini taşıdı. Balkanlarda evini kaybeden bir ailenin çocuğu Çanakkale'de o azimle savaştı. Trablusgarp'ta direnişi örgütleyen subay Kurtuluş Savaşı'nın komutanı oldu. Zincirin halkaları gibi hepsi birbirine bağlandı.
Çok doğru bir tespit. O acılar, o kayıplar ve o şanlı direnişler milli mücadelenin ateşini harladı. Bu kez İstanbul işgal altındayken vatansever subaylar Anadolu'ya geçip o son kaleyi savunmak için gizlice bu gardan kalkan trenlere bindiler. O trenler artık bir bitişin değil, şanlı bir dirilişin umudunu taşıyordu. O trenler Kutül Amare'de, Yemen'de vatan savunması yapmış neferlerin tecrübesini Anadolu'ya taşıyordu. O dönemde Haydarpaşa'ya bakmak iki farklı şeyi görmek gibiydi. Bir yanda işgal kuvvetlerinin kibriyle gezinen yabancı askerleri, diğer yandaysa o kalabalığın arasına karışıp yüreğinde bir vatan kurtarma sevdasıyla sessizce Anadolu trenine binen bir Türk subayının çelik gibi iradesi.
Hmm. Ne kadar sinematografik bir sahne. Düşünüyorum da o trenin penceresinden son kez İstanbul'a bakan bir subayın aklından neler geçiyordu acaba? Belki ailesini, belki de bir daha görüp göremeyeceği bu güzelim şehri. Ama hepsinden öte omuzlarındaki o ağır yükün ve o kutsal vazifenin bilinci vardı şüphesiz.
Hiç şüphesiz. Ve o yolculuklarda kolay değildi. Kontrol noktaları, casuslar, her türlü tehlike ama hiçbir güç o imandan daha büyük değildi. Her bir durakta, her bir istasyonda o trenden inip Anadolu'nun isimsiz kahramanlarına karışıyorlardı. Onlar için o tren artık kara bir tren değil, umuda giden, zafere giden bir drahşan, yani parlak bir tren olmuştu.
Ne güzel bir ifade, drahşan tren. Evet, tam da öyle. Işığa giden, aydınlığa giden bir tren.
Evet, drahşan tren, çünkü o trenin lokomotifinin kömürünü milletin sinesindeki iman ateşi yakıyordu. O trenin her bir yolcusu birer kıvılcımdı. Ve o kıvılcımlar Anadolu'da birleşip hürriyet ateşine dönüştü.
İşte bütün bu hikayelerin başlangıç noktası şu gördüğümüz heybetli yapı.
Şimdi şu heybetli binaya bakınca Özhan Eren ne kadar büyük bir iş yapmış diyorum. Bütün bu anlattığımız kahramanlıkları, Halil Paşa'nın zafer naralarını, Mehmet Tevfik'in o mübarek teslimiyetini, Sarıkamış'ın bembeyaz düğününü, bütün bu destanları, bütün bu acıları ve gururları alıp iki kelimeye bir milletin kalbine işlemiş Kara Tren. Bu bir hüzün türküsü değil, bu kahramanlarına selam duran bir milletin gururlu sesidir. Bu garın her bir taşı o ruhun bir şahididir.
Kesinlikle. Bu garın her bir taşında o anaların duası var. Her penceresinde vatan sağ olsun diyen bir babanın metaneti var. Şu merdivenler kim bilir kaç yiğidin vatan sana canım feda deyişine şahit oldu. O vedalar bildiğimiz ayrılıklar gibi değildi Gökçe Hanım. Orada ağlaşma, sızlanma olmazdı. Gururlu bir sessizlik olurdu. Giden, kalanın gözüne bakar, her şeyi anlardı. Kalan da gidenin sırtını sıvazlar, her şeyi anlatırdı. Sözlerin bittiği, kalplerin konuştuğu anlardı o anlar.
Çok doğru. Bir de işin o en insani, en dokunaklı tarafı var. O giden askerlerin ceplerinde taşıdıkları hayalleri. Belki birinin sevdiği vardı döndüğünde evlenmeyi düşündüğü. Belki bir başkası babasının tarlasını devralıp ekin ekecekti. Bir diğeri okuyup büyük adam olacaktı. Ama vatan çağırınca bütün o kişisel hayalleri bir anlığına bir kenara bırakıp milletin ortak hayali için yola çıktılar. O ortak hayal istiklal hayaliydi.
Evet, o küçük bireysel hayaller büyük bir milletin bekası için feda edildi. Ama o fedakarlık bir yok oluş değildi. Tam tersine o fedakarlık sayesinde bugün bizler kendi hayallerimizi kurabiliyoruz. Onların vazgeçtikleri bizim varoluşumuz oldu. Bu yüzden her bir neferin hikayesi aslında hepimizin hikayesidir. Çanakkale'de şehit düşen o liseli gençler aslında bizim hiç büyüyemeyen ağabeylerimizdir. Yemen'de kaybolan o isimsiz asker bizim hiç tanışamadığımız dedemizdir.
Ne kadar güzel söylediniz. Onlar bizim kan bağımız olmasa bile can bağımızdır. Bu yüzden bu gar sadece bir ulaşım merkezi değil, adeta bizim milli aile albümümüzün başlangıç sayfasıdır. Her bir vagonu farklı cephelere dağılmış aile fertlerimizin fotoğraflarını taşır gibidir.
Ve o albümün en hüzünlü ama en şanlı fotoğrafı da şehadet haberinin geldiği andır. O haberi getiren muhtarın eve yaklaşırken adımlarının yavaşlaması, kapıyı çalmaya çekinmesi ama kapıyı açan ananın, babanın o haberi aldığındaki o metaneti, o vatan sağ olsun deyişi, işte o an bir milletin neden ölümsüz olduğunun resmidir. O an
o kara trenin taşıdığı en son ve en şerefli haberin manevi bir zafere dönüştüğü andır.
Evet, o an. O an acının ve gururun, gözyaşının ve duanın birbirine karıştığı andır. O an, Kara Tren türküsünün notalarının değil, ruhunun yazıldığı andır.
O ruh Gökçe Hanım, o ruh sadece fedakarlıkla değil, aynı zamanda muazzam bir akıl ve stratejiyle de birleşti. Bazen unutuyoruz, o dönemin komutanları, o neferler sadece gözü kara yiğitler değillerdi. Aynı zamanda zeki, duruma göre pozisyon alan, düşmanı şaşırtan stratejistlerdi. Çanakkale'de o daracık alanda koca bir donanmayı denize döken akıl, Trablusgarp'ta bir avuç insanla koca İtalya'yı oyalayan taktik deha, Kut el Mare'de İngilizleri hiç beklemedikleri bir anda kuşatan o cüretkar plan, bütün bunlar imanın akılla birleştiğinde nelerin başarılabileceğinin kanıtıdır.
Çok haklısınız. İman cesaretin motoruysa, akıl da o cesaretin direksiyonudur. Biri olmadan diğeri eksik kalır, hatta tehlikeli olabilir. Bizim atalarımızda bu ikisi hep bir aradaydı. En zor anlarda bile pratik çözümler üretebilme, yokluktan varlık çıkarabilme kabiliyeti. Siperde askerin ayağındaki yırtık çarığı tamir eden de aynı akıldı, düşmanın bir sonraki hamlesini hesaplayan da aynı akıldı. Bu, hayatın içinden gelen, topraktan gelen bir bilgelikti.
Tam da öyle. Ve o bilgelik onlara en zor anlarda bile insanlıklarını unutturmadı. Bugün bize barbar diyenlerin aksine bizim askerimiz savaşta bile merhametini yitirmedi. Yaralı düşman askerine kendi matarasından su veren Mehmetçik hikayeleri bir efsane değil, gerçeğin ta kendisidir. Çünkü bizim medeniyetimiz yenmek üzerine değil, yaşatmak üzerine kuruludur. Mecbur kalmadıkça can almaz ama vatan söz konusu olduğunda bir an bile tereddüt etmez. İşte o ince çizgiyi koruyabilmektir asıl kahramanlık.
Bu medeniyetler arasındaki en temel fark belki de. Onlar gücü tahakküm ve yok etmek için kullanırlar, bizse gücü korumak ve yaşatmak için bir araç olarak görürüz. O kara trenler bu yüzden sadece asker değil, aynı zamanda bir medeniyetin değerlerini taşıyordu cephelere. İçinde sadece tüfek değil, vicdan da vardı. Sadece mermi değil, merhamet de vardı.
Ve o vicdan, o merhamet, o iman ve o akıl. Hepsi birleşti ve milli mücadelenin sonunda o kara trenler bu defa geri dönmeye başladı. Ama bu kez gidenleri değil, zaferi getiriyorlardı.
Yüzlerinde savaşın yorgunluğu ama gözlerinde bir vatanı kurtarmanın onuruyla dönen gazilerimizi taşıyorlardı. Artık o trenler birer ayrılık sembolü değil, birer kavuşma müjdecisiydi. Peronlar bu defa hüzünlü bekleyişlere değil, sevinç gözyaşlarına, şükür dualarına sahne oluyordu. Kara trenin rengi aynı kalmıştı belki ama taşıdığı mana tamamen değişmişti.
Ne güzel bir son, ne muhteşem bir dönüşüm. O kara tren gidişiyle bir destan yazdırdı, dönüşüyle de yeni bir cumhuriyetin temellerini attı. Bu yüzden Haydarpaşa'ya bakmak sadece geçmişi anmak değil, aynı zamanda geleceği de anlamaktır. Bu milletin küllerinden nasıl doğabildiğini, en zor anlarda bile umudunu nasıl diri tutabildiğini anlamaktır.
Kesinlikle Gökçe Hanım. Kesinlikle. Kara tren bu merdivenlerden inip şehadete koşanların ve o en yüce mertebeye ulaştıkları için bir daha geri dönmeyenlerin milletin vicdanındaki hüzünlü ama şanlı türküsüdür. Ama aynı zamanda o zorlu yollardan geçip vatanı kurtararak geri dönen ve bu güzel ülkeyi bize emanet eden kahramanlarımızın da zafer marşıdır. Hiç eskimeyecek bir kahramanlık türküsü.
Hiç eskimeyecek. Hiç eskimeyecek.